Arkadaşlar merhaba. Elif sen ne kadar tatlı olmuşsun böyle bugün. Şimdi arkadaşlar bugün Elif ne oynayacak biliyor musunuz? Ay, topunu al. Topunu alman gerekiyor. Bakın burada bir tane halımız var bizim. Ne oldu? <laughs>
Dayımın şey var.
Hey, dayısının sihirli vampir dişleri varmış. Elif. Bak Elif ne oynayacaktın bugün sen? Burada halımız var. Bakın burada halıda kare şekilleri var. Bir de çiçek şekilleri var. Ne oldu? Elif. <laughs> Ay Elif delirdi ya. Ne yapıyorsun Elif? Aa! Bu kim? <laughs> Ay inanmıyorum. Vampir dişli dayısı. Hani dişlerine bakayım. Aa! <laughs> İnanmıyorum, Elif oyun oynayacaktı ama vampir dişli dayısı onu yakaladı. Elif ne yapıyorsun? Büyü yapıyor Elif dayısına. Uyusun da büyüsün nenni dedi ve dayısı uyudu. Elif keşke burada büyü yapmasaydın ya. Bu halıda oynayacaktık. Kaldır hemen onu. Git öbür odada büyü yap ona. Hadi uyan de.
Uyan!
Hah. Uyan dedi. Ay! Kendi odana götür hemen. Orada çabuk orada uyut. Büyü yap ona. Aa! Elif ne yaptın? Dayını uyuttun galiba değil mi? Hadi oyunumuzu oynayalım.
Uyumadı.
Tamam hadi artık.
Şimdi uyudu koymuş.
Tamam şimdi gelmiyor. Hadi şimdi biz halıdaki oyunumuzu hemen oynayalım. Çabuk olalım vampir gelmeden. Arkadaşlar Elif'in amacı birazcık yapabildi. Topu atacak ve sadece karelere değmesi gerekiyor topun. Çiçeklere değmeyecek. Elif geç karşıya. 3, 2, 1 deyince başlayacaksın. Bakın arkadaşlar atma hemen bekle. Bakın burada kareler ve çiçekler var. Elif atacak. Çiçeklere hiç değdirmemeye çalışacak. At bakayım Elif. 1, 2, 3. Anneciğim direkt buraya attın. Halının üstünden at. Halının üstünden at topu. Tamam Elif hadi başla bakayım. Aa evet işte. Gerçekten de hiç çiçeklere değmedi. Geç karşıya, buradan da bir kere ben atayım sana doğru. Ver topu bana, bir kere de ben atayım sana. Biz bu oyunu çok oynadık ama şimdi Elif çok oynamıyor. Hadi bakalım bir kere daha.
Şu an.
Hadi hadi hadi, sadece karelere, sadece karelere. Evet işte böyle. Bakın şimdi bakın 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 bakın. Geç karşıya, ben de buradan atayım sana bakayım ben yanacak mıyım? Şimdi bakın buradan topu şöyle atacağım ama şöyle gitmesi gerekiyor. Ay, değme değme çiçeğe, değmedi değmedi Elif, yaşasın. Şimdi Elif atıyor ama Elif sen çok şeyden başladığın için orada tabii ki hemen kolaycıcık yapıyorsun. Çiçeklerin üstünden başlıyorsun. Atıyorum Elif, atıyorum. Hop. Ay ucu biraz değdi. Birazcık değdi, ben yandım. Evet. Ben biraz yandım. Oh. <laughs> Elif. <laughs> Elif dans et bakayım.
Şeyi söylesene Elif, hangi şarkıyı söyle? Bizim şarkımızı söyle. Ya Ara Ara'yı söyle ya da Hürkuş'u söyle. Hangisi?
Ya, aya, aya.
Yaşa Sara Sara.
Yaşa, saya, saya.